Merhaba sevgili dostlar. Osmanlıca dersleriyle tekrar sizlerle birlikteyiz. Daha önceki bölümlerimizde harflerimizi görmeye çalıştık, tek tek tanımaya çalıştık. Tabii ki sizler bunları özel olarak da çalışırsanız en azından sonraki bölümler sizin için daha rahat anlaşılır olacaktır. Bu bölümde harflerin birleşmesi usulünü ve başta, ortada, sonda yazılışlarını görmeye çalışacağız. Çünkü Arapçanın özelliği budur. Harfleri bitişen bir dildir ve birkaç diyeyim daha doğrusu bir grup harf dışında tüm harfler birbiriyle birleşebilir, birbirine eklenebilir. Bundan dolayı zaten bir hat sanatı ortaya çıkıyor, değil mi? Muhteşem bir sanat. Aynı sanat Osmanlıca olarak da yazılıyor ve çok güzel hat örnekleri karşımıza çıkıyor. İnşallah belki ilerleyen zamanlarda bu hat örneklerinden de gösterme şansımız olur. Evet, bugün bu bölümde öncelikle daha önce tek tek gördüğümüz harflerimizi bu sefer birbiriyle ilintili, birbiriyle bağlantılı şekilde görmeye çalışalım ve bakalım hangi harf nasıl birleşiyor? Yani başta, ortada ve sonda yazılışları nasıl olacak? Bunu da tablomuzdan size göstermeye çalışalım. Evet, burada ilk kısımda harflerimizin tek başlarına yazılışlarını görüyorsunuz. Burada tamamen gösterme amaçlı tek başlarına yazılmış vaziyette ve sonrasında yine sağdan sola doğru devam ettiğimde başta, ortada ve sonda yazılışları karşımıza çıkıyor. Elifbamızın ilk harfi elif harfi ve elif harfinin başta ve sonda yazılışları gördüğünüz gibi değişmiyor. Ve bunlar sadece ortada yazıldığında hemzeye dönüştürerek bunu yazıyoruz. Çünkü elif harfi ortada yazıldığında kendisinden sonraki harfle birleşmez. Kendisinden önceki harfle birleşir ama kendisinden sonraki harfle birleşmez. Dolayısıyla ortada bunu genelde hemze şeklinde gösterebiliyoruz daha anlaşılır olması için. Devamında özellikle bizim çanak grubu harfler dediğimiz B grubu harflerimiz var. İşte bunlardan B harfi gördüğünüz gibi başta, ortada ve sonda aslında daha çok tek noktasıyla bize daha çok tanınır vaziyete geliyor. Gördüğünüz gibi noktasını muhafaza ediyor ve başta yazılışlarda sadece harfin ilk kısmı kalıyor ve devamı kesiliyor. Ortada yazılışta ise tamamen değişiyor ve gördüğünüz gibi sadece bir nokta, bir küçük bir diş ve bir nokta şeklinde karşımıza çıkar. Sonda yazılışlar çok fazla değişmez. Sadece başına, önüne bir çizgi çekilir. Yani bu önceki harfin çizgisi olduğunu ifade eder bu. Öncesinde bir harf olduğunu ifade eder. Yani buraya bir B getirebileceğimiz gibi buraya bir B getirdiğimizde buraya bir tekrar nokta koyabiliyoruz. Evet, başta, ortada ve sondaki hali. Aslında B grubu harflere dikkat ederseniz başta, ortada ve sonda yazılışları tamamen aynıdır. Sadece noktalar harfi ifade eder. Noktalar, tek nokta altta olduğu zaman B, çift nokta üstte konulduğu zaman T, üç nokta üstte konulduğu zaman peltek S dediğimiz S harfi. Gördüğünüz gibi diğer yazılışlar aynıdır. Dolayısıyla bir tanesini öğrendiğimiz zaman sadece noktalarına bakarak aslında işi çözebiliyoruz. Evet, buna tabii tabloya daha sonra bir de Osmanlıca fark harflerini koyacağız. İşte buraya bir P gelecek mesela, pırasanın P'si gelecek. Onu da daha sonra sizlere göstereceğiz inşallah. Devam edelim. Cim grubu harflerimizin ilki burada ve sonrası gelecek. Cim, hani şu karnında tek nokta taşıyan harfimiz, Arapçada kullanılan harfimiz ve gördüğünüz gibi başta aslında sadece şu şapka veya baş kısmını muhafaza ediyor. Alt kuyruk kısmını hazfediyoruz, orayı yok ediyoruz.
Ve devamında sadece birleştirmesi kalıyor. Ve tabii ki cim harfinde noktamızı unutmuyoruz. Çünkü bu nokta her şeyi değiştirebilir. Bu nokta zaten biraz sonra göreceğiz. Üste geldiğinde başka bir harfe dönüşecek. Nokta olmadığında, üstte veya altta nokta olmadığında da ise başka bir harfe dönüşmüş olacak. Bu yazım konusunda biraz daha ustalık gerektiren harflerimizden bir tanesi. Ama bunu şuradan kıyaslayabilirsiniz. Dediğim gibi sadece baş kısmını biraz böyle revize ederek gördüğünüz gibi yazdığımızda başta yazılışı, ortada yazılışı, şu çizgileri birleştirme çizgileri olarak düşünün ve sonda yazılışlarında zaten problem yok. Yalın halde yazılışıyla neredeyse aynı, sadece bir birleştirme çizgisiyle birleştirilmiş oluyor. Cim grubundan devam edelim. Cim'e benzeyen ve Cim'in arkadaşları olan harflerimiz bir sonraki tabloda devam edecek. Hemen o tablomuzu da görelim arkadaşlar. Cim'den sonra burada gördüğünüz gibi 5 tane harfimizi görmüş olduk ve 6. harfimiz gördüğünüz gibi cim grubu harflerimizden H ve H karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi yazılışlar tamamen aynıdır. Sadece noktaların yerleri değişir. Noktasız olduğunda bu bir H sesi, yani şöyle içimizden, göğsümüzden çıkarttığımız bir H sesi, bu önemli bir sestir. Ve bir önceki bölümde bir örnek vermiştim. Hani Halik kelimesinden hareket ederek mananın nasıl değiştiğini görmüştük. Onun için bu harflerimiz önemli. Türkçe'de tabii ki her iki harfimiz de H harfiyle yazılıyor. Ama Arapçada bu ayrım önemlidir. Noktasız olduğunda bir H sesi ve başta, ortada ve sonda yazılışları gördüğünüz gibi aynı. H, yani hırıltılı olan, hırıltılı çıkarılan sesimiz, H sesimiz yine yazılışlar aynıdır. Sadece üstüne bir nokta koyarak başta, ortada ve sonda yazılışlarını rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Yani bir önceki tablodaki cim harfi, H harfi ve H harfi bir grup olarak birbirine çok benzer, nokta farkı vardır sadece. Buna bir de Osmanlıca'da fark harflerinden Ç'yi ekleyeceğiz. O da yine aynı olacak. Sadece Tek başına yazılışta karnına 3 nokta koyuyor idik. Ve yine başta, ortada ve sonda yazılışlarında da bu 3 noktayı altına yerleştiriyoruz. Yani cim'in bir önceki tabloya geri dönebilir miyiz arkadaşlar? Hemen kısa bir şekilde dönüp tekrar buraya gelelim. Bir önceki tabloya gelelim. Evet, şurada cim'i görüyorsunuz. Cim grubu harflerimiz. Bunu Ç yaparken karnına 3 nokta ekliyoruz sadece ve altına da 3 nokta ekliyoruz. Bu 3 noktalı olduğunda C harfimiz Ç'ye dönmüş oluyor. Evet, devam edelim. Hemen sonraki tabloya geçelim tekrar. Evet. Bir önceki tabloyu bitirdik mi? Bir önceki tabloya geçelim. Evet. Arkadaşlar çok hızlılar maşallah. Enerjilerine yetişemiyoruz. H harfinde kalmıştık ve önceki grupla aynıydı. Burada yine ikiz dediğimiz harflerimizden biriydi. Dal ve zel harfi ve yazılışlar tamamen aynıdır. Ve bu harfimizin özelliği nedir? Önemli bir özellik bu. Başta yazıldığı zaman sonraki harfle birleşmez. Bu biraz bağımsız bir harftir. Sadece kendinden önceki harfle birleşir. O da ortada ve sonda olduğu zamanlarda. Sadece kendinden önceki harfle birleşebilir. Kendinden sonra herhangi bir harfle birleşmez. Aynı şekilde özellikle kendisinden sonrakilerle birleşmeyen bir harf grubudur bu devamında. Yani dal, zel, r, işte bir sonraki tabloda göreceğiz. Z, sonra Osmanlıca fark harflerinden göreceğiz. J, bunlar kendisinden sonraki harflerle birleşmezler. Sadece kendisinden önceki harfle birleşir. İşte dal harfimiz kendinden önce birleştiğinde küçük bir çizgiyle sadece birleştirilir. Dal harfinin ortada ve sonda yazılışları aynıdır. Gördüğünüz gibi. Yine zel, hani Türkçe'de olmayan bir Z harfiydi bu biliyorsunuz. Arapçada kullanılan. Bu da yine dal harfi gibi gördüğünüz gibi ortada ve sonda yazılışları aynıdır. Zaten başta yazılışında bir birleşme olmaz. R sesimiz de aynıdır. Bu grup zaten birbirine çok benzer. R sesimiz de bağımsızdır ve sadece ortada ve sonda kendisinden önceki harfle bir birleşme söz konusu. Kendisinden sonraki harfle kesinlikle birleşmez.
Böyle olunca da ortada ve sonda yazılışları birbirine çok benziyor. Evet, dal, zel, r. Devam edelim bir sonraki tabloyla. Ve yine R'nın çok yakın arkadaşı Z var. Bu da bu Z harfimiz daha önce de ifade ettiğim gibi Türkçe'de bizzat kullandığımız Z sesi budur. Yani bizim Türkçe alfabede kullandığımız günümüzde Z sesi bununla ifade edilir. Yani Türkçe Z'ye en yakın ses budur. Bu da yine önceki grup gibi kendisinden sonraki harfle birleşmez. Sadece ortada ve sonda yazılışları aynı gördüğünüz gibi ve orada da kendisinden önceki harfle birleşir. Ve bunları ayırt etmek takdir edersiniz ki çok kolay oluyor. Çünkü şekilleri, şemailleri çok değişmiyor. Zaten başta herhangi bir değişiklik yok. Ortada sonda yazılışlarda da sadece birleşme var şeklinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Evet, geldik yine ikiz harflerimizden bir tanesi sin ve şın harfimiz. Bunlar da birbirine oldukça benzeyen harflerimiz. Sadece birbirinden ayırt ettiğimiz noktası vardır, o kadar. Yazılışları, her şeyleri aynıdır. Gördüğünüz gibi yazılışları tamamen aynıdır. Fakat nokta farkıyla iki harfi birbirinden ayırabiliyoruz. Bu iki harfimiz hem sin hem şın, yazılışlar dediğim gibi aynı olduğu için bunlar dişli harflerimizdir. Dişli şekilde yazılır ve başta ve ortada yazılışlarda gördüğünüz gibi kuyruk kısmı yok edilir. Kuyruk kısmı atılır. Sadece dişli kısmı kalır. Yani bir testerenin dişleri gibi düşünün ve dişli kısmı kalır. Başta dişler yazılır ve sonraki harfe doğru bir çizgi çekilir, birleştirilir. Ortada ise sadece dişler yazılır ve önceki ve sonraki harfe birleştirilir. Sondaki şeklinde zaten bir değişiklik yok. Sadece yalın haldeki şekline ek olarak önüne bir çizgi konulur ve kendisinden önceki harfle birleştirilir. Aynı kurallar şın içinde geçerli. Gördüğünüz gibi şın harfimiz de Sinle tamamen aynı fakat bunu sadece 3 tane noktasını özellikle belirtmemiz gerekiyor. Ve zaten sinin üzerine 3 tane nokta koyduğumuzda bir ş sesi, bir şın elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi başta dişler yazılır ve sonraki harfle birleştirilir. Ortada ise hem öncesinde hem sonrasında bir çizgiyle birleştirilir. Ortada dişler belirtilir ve noktaları tabii ki yazılır. Sonda yazılışlarda zaten herhangi bir değişiklik yok. Sadece bir birleştirme çizgisiyle bu işi halletmiş oluyoruz. Bir diğer ikiz harflerimiz Sad ve Dat. Bu da tamamen noktayla birbirinden ayırt edilen harflerdendir. Yani şu noktayı kaldırdığınızda bu bir sad olur. Noktayı koyduğunuzda bu bir dat olur. Bu iki harf de yine Arapçaya özgü harflerimizdendir. Türkçe kelimelerde genelde bunları göremeyeceksiniz ama bazı Osmanlıca kelimelerde bunları ileride göreceğiz. Kimi zaman karşımıza çıkacak. Başta, ortada ve sonda yazılışlarda gördüğünüz gibi belirginlik var. Şu özellikle sadın baş kısmı muhafaza ediliyor ve tabii ki bir dişliyle hemen sonraki harfe birleştiriliyor. Bu hem başta, ortada ve sonda birleşen harflerimizden, bunda herhangi bir sıkıntı yok ve dolayısıyla özellikle şu baş kısmını muhafaza ediyoruz. Hem başta hem ortada hem sonda. Sondaki yazılışlarda dikkat ederseniz daha net görülüyor. Sadece bir ön çizgiyle kendisinden önceki harfle birleştiriliyor. Dat harfimiz de ki Osmanlıca'da hem D hem de Z olarak iş görecek. Bir önceki harfimiz kalın S idi. Sad diyoruz, değil mi? Kalın olarak okuyoruz. Ve genelde dediğim gibi Arapça kelimelerde çok karşımıza çıkacak. Dat harfi kurallar tamamen sadla aynı, yazılış aynı. Sadece üzerine bir noktayı iliştiriveriyoruz ve bir dat harfi elde etmiş oluyoruz. Bu grup, yani şu ikizler hem sin hem şın, sonrasında sad ve dat, gördüğünüz gibi noktalarla farklı hale getirilen harflerimizden. Yani nokta farkıyla başka bir harf elde edebiliyoruz.
Devam edelim bir sonraki tablomuzla, sonrasında gelen harfimiz. Evet, yine ikiz harflerimizden yazılışlar tamamen aynıdır. Bir nokta bize başka bir harf söyler ve başka bir harf elde ettirir. T harfimiz, daha önceki derslerimizden hatırlayın. T ve devamında Z. Bu bir kalın Z'dir. Bunu özellikle kalın okuyoruz. Çünkü ince Z'mizi ifade eden, Türkçe'de, Türkçe kelimelerde kullanılan, Türkçe seste kullanılan ince Z, özellikle daha önce gördüğümüz Z harfiydi. Ve bu kalın Z, bunun kalın olmasını özellikle vurguluyoruz. Evet, T harfimiz, bu da yine Türkçedeki T sesinin kalın şeklidir ve genelde kalın okunur. Ve yazılışlar başta, ortada ve sonda çok fazla değişmez. Sadece dediğim gibi özellikle ortada hem önüne hem sonuna bir çizgi eklenerek, ekleme çizgisi eklenerek önceki ve sonraki harfle birleştirilir. Bunu biraz hani Türkçe'de el yazısı gibi düşünmek lazım. Hani normalde Türkçe yazdığımızda nedir? Harfler bağımsız yazılır ama el yazısıyla yazdığımızda hemen birbirlerine ekleyiveriyoruz. İşte bu eklemeye Arapça harfler, Arapça alfabe daha çok uygun ki buradan, bu eklemelerden müthiş bir sanat ortaya çıkmış, değil mi? Yani bir hat sanatı ki Osmanlı döneminde çok meşhurdur ve şu an işte camilerimizde, işte medreselerde, bir takım tarihi eserlerimizde ve günümüzde yapılan camilerde, mescitlerde bu hat sanatlarının müthiş örneklerini görebiliyoruz. İşte bu ekleme sayesinde, bu birbirine eklenebilirlik sayesinde ayrı bir sanat çıkıyor. Bu önemli bir şey. Çünkü Türkiye yani hattatlar konusunda oldukça ilerlemiş, hat konusunda ilerlemiş bir ülke. Meşhur hattatlarımız var. Çok güzel sanatlı yazılan levhalarımız var. İnşallah onlardan fırsat buldukça sizlere de göstermeye çalışacağız. İmkanlarımız el verdiğince. Bakalım ilerleyen zamanlarda karşımıza hangi örnekler çıkacak. Evet, bu konuyu bir sonraki bölümde tamamlamaya çalışacağız. Ama bugünlük arkadaşlar diyorlar ki süremiz bitti. Dolayısıyla süre bitince de bir sonraki bölümde buluşmak temenni ve ümidini yenilemek lazım. Ondan dolayı sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Sizler dersleri tekrar tekrar izleyerek inşallah pekiştirin ve harfler ne kadar iyi öğrenilirse ve yazılışları da ne kadar iyi öğrenilirse Osmanlıcayı öğrenmek, ki Osmanlıcanın yanında aslında Arapçayı, yani Kur'an okumayı öğrenmek de daha da kolaylaşacaktır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.